Böyle kartım.
Aygün Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız?
Ah, iyi akşamlar. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. O meşhur çanta mı diyelim artık.
Ya şey, Dubai Fashion Week'teydim. Biliyorsunuz orada bir markada defilelik yap, defilede modellik yaptım.
Evet.
Şimdi uçaktan indim. İşte arkadaşımla yemeğe geldim. Öyle. Siz neler yapıyorsunuz?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Şöyle geçelim mi tarafa?
Nasıl geçti Dubai sizin için?
Şöyle çok sıcaktı ama tam mevsiminde gitmişim. Aşırı güzeldi. Arap Fashion Week e, vardı orada. E, yani harika bir şey, yerdi. Mutlaka gitmenizi tavsiye ederim.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Sosyal medyada bazı konular var gündemde olan.
Evet, ya şey biliyorsunuz Acun Medya'da devam ediyorum şu anda eğitimime.
Evet.
Ee, onun için geri dönmek zorunda kaldım. Böyle bu şekilde. Siz neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı?
Bizler çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Nasıl buldunuz beni böyle?
Denk geldik diyelim başkasını beklerken.
Çok fenasınız.
Ee, sosyal medyada çok gündem oldu bazı konular.
Hı hı.
Hakan Sabancı ile alakalı, Şeyma Hanım'la alakalı.
Hı hı.
Onlarla alakalı birkaç cümle, e, bir şeyler açıklamak ister misiniz?
Şey, e, arkadaşım arıyor. Bir saniye. Alo hayatım, ben geldim. Tamam. Hı hı. Tamam, hadi bay bay. Ya şey, geçmem gerekiyor, kusura bakmayın.
Hanımefendiciğim, hanımefendiciğim bakın e, arabadan bir şey asılıyor.
Ha.
Arabanın altında da evet.
Tamam, bir bakar mısınız ona? Ne oldu?
Ne yapayım, alayım mı öyle dursun?
Tümseye çarptım, bir bakın ona, tamam. Şey, halledin o zaman. Ee, ya bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ama konuşmayayım.
Birkaç cümle.
Gelecek haftalarda ne yapacağıma bakın siz.
Sosyal medyada çok e, net cevaplar var aslında. Sosyal medyada çok net cevaplar var aslında ama belki birkaç cümle alırız diye düşünmüştüm.
Şöyle, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ama gördüğünüz gibi geldim. <laughs> Gördüğünüz gibi geldim. Meydanı hiç boş bırakmayı da düşünmüyorum. Gelecek haftalarda bakın bakalım neler oluyor.
Peki e, Hakan Sabancı ile anılmaktan e, Hakan Sabancı ile anılmaktan hoşlanmadığını söylemiştiniz. Oyuncu olduğunuz aslında birçok projede de yer aldığınızı söylediniz.
Evet. Hı hı.
Onunla alakalı birkaç cümle.
Ya evet, ben altmış beş farklı projede yer aldım biliyorsunuz. Bunlardan biri işte Kuruluş, Osman'da Burak Özçivit'le sahne aldım. Kösem Sultan'da Beren Saat'in kızını oynadım. altmış beş tane projem var ve ben sanki sadece onunla var olmuşum gibi haberlerim yapılıyor. Biliyorum üzerime karalama kampanyası yapılıyor ama ben kimseyle var olmadım. Hep kendim alın terimle çalıştım. Yeri geldi büyük, yeri geldi büyük rollerde yer aldım. Yeri geldi küçük rollerde yer aldım. Yani isteyen bunu takdir edebilir, isteyen bunu takdir etmez. Ama kalkıp kimse benim emeklerimi yok sayamaz. Ben okudum, çalıştım, çabaladım, uğraştım, emek verdim ve bir tane züppeyle anıldığım için kalkıp ünlü olmak zorunda değilim ve bu şekilde anılmak zorunda değilim. O gider ama benim emeklerim ve alın terim, çabam, projelerim devam eder yani.
Peki bu olaylardan sonra Hakan Bey sizinle iletişime geçti mi hiç? Arayıp neden böyle olduğunu.
Bunlar çok özel sorular. Siz benim Silivri'ye gitmemi mi istiyorsunuz? Ben, ben
Peki bu olaylardan sonra gelen teklifler arttı mı oyunculukla alakalı?
Evet, e, geliyor ama ben e, habercilik üzerine devam etmek istiyorum biliyorsunuz. Şimdi format tasarlama üzerine e, eğitim alıyorum Acun Medya'da. E, Ve yurt dışındaki işte Acun Medya'nın sahip olduğu, daha doğrusu e, yönetimlerini satın almış olduğu yurt dışı kanallarında format üretimi için şu an kendimi kişisel olarak geliştiriyorum. Çünkü eğitim bence hiçbir zaman için üniversite, bir üniversite bitirmekle bitmemesi gereken bir şey. Kişinin gelişim yolculuğu hep devam eder. Ben de kendimi bu alanda geliştiriyorum. Bakalım neler olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o
Bir yardım eder
Çok teşekkür
zaman.
misin?
ederim. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Ablacığım maşallah maşallah. Bir yardım eder misin?
Kusura bakmayın, başka zaman. Hoşça kalın.
Vallahi billahi abla. Allah seni şu güzelliğini versin.
Ay yanlış bir...
Sormak istiyorum abla. Ne olur bir yardım etseniz. Aynı Aleyna Tilki'ye benziyorsunuz abla. Hoş geldin.